Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ve ashabının yaşantısına baktığımızda, yani asr-ı saadete gittiğimizde buradaki asıl normal olanın 27 derece faziletli olan namaz olduğunu görüyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam savaş ortamında dahi Nisa suresinin 102. ayeti celilesinin tefsirine bakarsanız savaş ortamında dahi cemaatle namaz kıldırmıştır. Ve ömrünün sonuna kadar her zaman cemaatle namaz kılmıştır. Selamun aleyküm. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan gelen hadis-i şeriflere göre bizler erkekler için özellikle tabii ki cemaatle namazın 27 derece daha faziletli olduğunu biliyoruz. Hepimizin kullandığımız telefonlardan bilgisayarlara kadar uygulamaları açtığımızda sabit dediğimiz, İngilizce yani default atanan değer dediğimiz bazı değerler olur. Nedir o? Kullandığımız programın arka plan rengi olsun, yazısının büyüklüğü olsun, yazının fontu olsun. Bu şekilde atanan default dediğimiz değerler vardır. Şimdi biz cemaatle kılınan namazın 27 derece faziletli olduğu hadis-i şerifine baktığımızda normal namazı tek başına kılmanın normal ve cemaatle kıldığımızda 27 derece daha faziletli olduğunu düşünerek bunun normal olduğunu düşünebiliriz. Ama burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ve ashabının yaşantısına baktığımızda, yani asr-ı saadete gittiğimizde buradaki asıl normal olanın 27 derece faziletli olan namaz olduğunu görüyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam savaş ortamında dahi Nisa suresinin 102. ayeti celilesinin tefsirine bakarsanız savaş ortamında dahi cemaatle namaz kıldırmıştır. Ve ömrünün sonuna kadar her zaman cemaatle namaz kılmıştır. Yani bu anlamda kendimize dönüp bakacak olduğumuzda işimiz gücümüz var, şu var bu var, farklı bahanelerle cemaatle namazı terk etme konusunda büyük bir gaflete düşüyoruz. Yani işimiz gücümüz olmadığında, keyfimiz istediğinde camiye gidelim, o zaman cemaatle kılalım anlayışını inşallah cemaatle namazın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bize kalan büyük bir miras olduğunu düşünerek, böyle yaklaşarak cemaatle namaza daha fazla sahip çıkmaya çalışalım.